Dünyanın gözü Soçi'deydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rus mevkidaşı Putin'le bir araya geldi. Gündemde önemli başlıklar vardı. Küresel meseleler ele alındı. Rusya tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ince bir jest de yapıldı. Beklenen görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le Soçi'de bir araya geldi. Görüşme samimi bir atmosferde gerçekleşti. Putin'in Erdoğan'a yaptığı jesti de Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov duyurdu. Rus liderinin Erdoğan'a kendisiyle ilgili belgeseli takdim ettiğini belirtti. Erdoğan'ı anlatan belgesel Rus gazeteci Mihail Gusman tarafından hazırlandı. Cumhurbaşkanı'nın çocukluğundan itibaren hayatı, siyasetteki yükselişi anlatıldı. Belgeselde Erdoğan'ın Rusça'ya çevrilen Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabından da önemli ifadelere yer verildi.